İzmit'te ikamet eden Uras Ege D M D hastalığı ile mücadele ediyor. Uras'ın tedavisi için üç milyon dolara ihtiyaç var. Bu tedavi sadece Dubai'de yapılıyor. Kocaeli Valiliği onayı ile bir yardım kampanyası başlatıldı ve aile hayırsever vatandaşlardan destek bekliyor. Yanımızda da Uras Ege'nin annesi bulunuyor. Ve şu anda kampanya hangi süreçte? Uras Ege'yi tanıdık. Çok tatlı bir çocuk.
Evet.
Kampanya başladı. E, nedir son durum?
Evet. E, şu an kampanyamız bugün itibariyle yüzde on dokuza ulaştık. E, hedefimiz Uras Ege yeni yaşına, dört yaşına doldurduğu anda ilacını alsın istiyoruz. Bir anne olarak fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Çünkü kaslar her gün maalesef ki eriyor. Zamanla, e, zamanla yarışıyoruz aslında. Bu sebepten kampanyanın hızlı ilerlemesi için bütün hayırseverlerin ya da gönlü bu yönde olan, bu konuda hassasiyeti olan herkesten destek istiyorum. Evet, bizim amacımız maddi destekleriniz ama yalnızca maddi destekleriniz değil. Çünkü biz, e, çok paranın az bağışıyla diye yola çıktık. Gerçekten ne kadar çok kişiye ulaşabilirsek, hani kimseyi üzmeden, kimsenin, e, hay-, herkesin hayatı zor, herkes bir hayat kavgasında, onun da farkındayız. O yüzden, e, ne kadar çok kişiye bizi iletirlerse, oturdukları bir mekanda, işte aile ortamında, iş ortamında, okul ortamında, herhangi bir yerde beş dakika Uras Ege'den bahsedip bizi duyurmamıza vesile olurlarsa biz kartopu etkisiyle büyüyeceğimize inanıyoruz. Onun dışında hayırseverlere de sesleniyorum. Hani, e, Uras Ege gerçekten, e, şu an için iyi durumda ama dört yaşından sonra ne olacağı konusunda, e, bir fikrim yok. Bu hastalık başlayıp hızlı mı ilerleyecek? İnanın ki bilmiyorum. Bir anne olarak her gün korkuyorum. Ben evladımın büyümesini hayal etmek istiyorum ve bu ilacı aldığında ben bu hayali kurabileceğim. Biz bu ilacı almış çocuklarla da görüştük. Gerçekten beş katlı merdiveni koşarak inip çıkıyorlar. Bir anne olarak şu an sadece ona tutundum ve o hayalin peşindeyim. Ee, evladımın sesini duyurmanızı istiyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok güzel.
Bu da kapat. Bu da kapat.
Oo. Evet. Onlar onun üstünde duruyor mu Uras? Duruyor mu? Aa.
Bir can.
Bir tane mi? <laughs>
Var mı? İçinde var.
Bravo. Tüyleri mi varmış? Evet abi.
Ne güzelmiş o Uras.
Bak bakalım bir kameraya Uras'cığım.
Bu işi kapat.
Oo.
Düştü mü yere?
Evet. Çok teşekkür.